Bugün Fahrenheit 451 distopik romanından bahsedeceğim birazcık. Şimdi bu sadece bilim kurgu değil, aynı zamanda fantastik edebiyata da giriyor. E, distopya romanlarından bir tanesi. Temel bazı distopik romanlarımız var. Bunlar işte Thomas Huxley'in Cesur Yeni Dünya kitabı, George Orwell'in 1984'ü bunlardan bir tanesi. Fahrenheit 451'de kitap okumak yasak, kitaplar yakılıyor. Zaten buradaki baş roman karakterimiz bir itfaiyeci ama görevi kitapları yakmak. Bizim bildiğimiz anlamda yangınları söndüren itfaiyeci değil. Ana karakterimiz bu şekilde. Kitap yakmak gerekiyor sürekli. Kitaplar yasak ve aslında insanların beyinleri sürekli televizyonlarda dönen beyin yıkama programlarıyla yıkanıyor. Bu birazcık 1984'teki sürekli teleekranlardan devletin resmi olarak beyin yıkama propagandasına biraz benziyor. Ama burada çok daha kısa bir kitap. Yani 1984'e göre veya Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'na göre çok daha kısa bir kitap. Aslında bunu öykü olarak kabul edenler de var kısalığından dolayı. Mesela benim elimdeki baskı 200 sayfa. Şimdi burada hatta yani bunu ön sözünü falan çıkarsak 190 sayfa oluyor. Kitabın özelliklerinden bir tanesi de çok kısa olmasına rağmen etkileyici. Aşırı etkileyici bir kitap. Hatta buraya bazı alıntılar yapılmış. Yazılmış en iyi bilim kurgu romanı ilk okuduğumda yarattığı dünyayla kabuslar görmeme sebep olmuştu diye bir alıntı. E, burada kitap yakan itfaiyeci baş roman karakterimiz aslında insanların uğruna canlarını feda etmeyi göze aldığı kitapların içinde ne var diye bir merakla başlıyor. Ve bazı gerçeklerin farkına varıyor. Bu gerçeklerin farkına vardıktan sonra böyle bir toplumda yaşanabilir mi? Biraz da bunu sorgulamaya çalışıyor. E, hatta şöyle iddialı bir alıntı daha var kitabın arkasında. Fahrenheit 451 yeryüzünde tek bir kitap kalacak olsa o kitap olmaya aday diye bir alıntı yapılmış. Gerçekten etkileyici bir eser olduğunu düşünüyorum. İthaki Yayınları çok güzel basmış. Bu arada İthaki Yayınları Jules Verne'in romanlarını da tam metin basıyor. Eski Jack London romanlarını da tam metin basıyor. Yani İthaki Yayınları bir kitap basıyor, zaten çok kaliteli çeviri demek. O konuda gerçekten tebrik ediyorum. Kitabın aldığı roman ödülleri var. En iyi roman ödülü Hugo en iyi roman ödülü. Amerikan Ulusal Kitap Ödülünü almış. Pulitzer Onur Ödülü. Pulitzer yani Nobel Edebiyat Ödülü kadar önemli bir edebiyat ödülü. E, Prometheus Şeref Kürsüsü ödülü almış aynı zamanda. Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nden bahsettim. Yani çok ödüllü de bir kitap. Ben bu kitabı özellikle yani eskiden kitap okuyan ama şu an günümüz dünyasında işte odaklanma sorunları, sosyal medya bağımlılığı gibi kitap okuma alışkanlığını zamanla azala azala kaybedenlere öneriyorum. Tekrardan kitap okumaya başlamak için ideal bir kitaptır.